Değerli katılımcılar, İş Sağlığı Güvenliği Sınavlarına hazırlık video dersleriyle çalışmalarımıza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Malumunuz önümüzdeki ilk sınav 10 Aralık 2023 Pazar günü gerçekleşecek. 50 sorumuz olacak yine. Süremiz 75 dakika olacak. ABC uzman ve hekim adaylarda 70 puan en az 35 doğru yapmak. Diğer sağlık personeli adayları için en az 30 doğru 60 puan alma şartımız var. Yanlış doğruyu götürmüyordu. Özellikle bol bol mevzuat okumak, çalışmak, video derslerimiz, güncel video derslerini takip etmek, bol bol soru çözmek değil mi? Bunlar önemliydi ama en önemlisi hep söylüyoruz. Sınav odaklı, programlı, özel içeriklerle çalışarak ve özellikle çıkmış soruları doğru analiz ederek. Bakın çıkmış sorular için çözüm değil, analiz ifadesini kullanıyordum. Önemliydi ve bu videoda da bunu aslında biraz tanıtımını beraberce yapıyor olacağız değerli arkadaşlarım. Şimdi bakın ilk soru 2023 Mayıs'ta ABC sınıf iş güvenliği uzmanı adayların 3 gruba birden gelmiş ortak bir soru değerli arkadaşlar. Hangisi Kurtuluş Savaşı döneminde iş sağlığı güvenliği ile ilgili çıkarılan düzenlemelerden biridir diyor. Bu iş sağlığı güvenliğinin tarihçesi, önemli kişiler, işte Avrupa'daki, dünyadaki önemli gelişmeler, Türkiye, Osmanlı'nın son dönemi ne zaman, neyden önce, hangisi önce sonra şeklinde önemli tarihler, önemli kişiler ÖSYM severdi. Ve pek her sınıfta, her gruba, her sınavda bir iki tane bu sorudan gelirdi. Daha önce bunun çok benzeri, bakın aynı şıkları görmüşsünüzdür çıkmış sorularda. Neydi? Şıklar sabit olmak kaydıyla yukarıdaki metnin, soru metni değişebiliyordu. Bazen soru metni aynı ya da çok az değiştirilerek şıklarda ufak tefek oynamalar ÖSYM yaparak aynı ya da benzer soruları bir sonraki sınavda aynı gruba ya da diğer gruplara sorabiliyordu. O zaman tekrar söylüyorum, en önemli hazinemiz çıkmış sorulardı. Güzel. Sadece kendi grubumuz değil, bütün gruplar. Ben B'ye gireceğim, sadece B'ye bakayım. Ben DSP'ye gireceğim, sadece hayır. Bütün grup, 5 grup. Önemliydi değil mi? Sadece iş yeri hekimlerinin böyle onlara özel bir grubu vardı. Bir 4-5 soruluk grup. Onu kenara ayıracağız. Okey. Arkadaşlar bakın, Kurtuluş Savaşı dönemi dediğimiz zaman tabii Mustafa Kemal Atatürk'ün biraz tarih bilgisi de tabii burada devreye giriyor. 1919'da Samsun'a çıkmasıyla başlayıp aslında 1923'te Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen süre aslında Kurtuluş Savaşı dönemi gibi kabul edilebilir aslında. 1919-1923 arası. Bakın A şıkkındaki Ereğli Hafsa-i Fahmiyesi Maden Amelesi'nin hukukuna müteallik kanun 1921 yılında çıktığını biliyorsak, yayınlandığını biliyorsak bu soruyu kolayca yapabiliyorduk. Fakat çıkmış soru analizinde neydi? Çıkmış soruyu öyle işaretleyip hemen geçmiyorduk değil mi arkadaşlar? Diğer şıkları da analiz ediyorduk. Diğer şıklar, diğer sorunun derinlemesi, sorunun alternatifleri bizim için önemliydi. Umumi Hıfzıssıhha Kanunu 1930, Dilaver Paşa Nizamnamesi 1865, Maden Nizamnamesi 1869.
Ki aslında Osmanlı'daki ilk İSG düzenlemesi, İş Sağlığı Güvenliği'ne dair ilk yasal düzenleme Dilaver Paşa'ydı. İçeriğini kabaca bilecektim değil mi? Eğitim setimiz içinde bunun derinlemesine hani bunları konuştuk, anlattık, videoları var. 1865'te yayınlanıyor fakat çok o dönemin siyasi konjonktürü gereği uygulanamıyordu. 1869'da hemen bir nizamname daha, nizamname dediğimiz yeni Türkçe'de aslında tüzük, maden nizamnamesi çıkıyordu. Polis nizamnamesi var bir de. Aslında iş sağlığı güvenliğiyle çok yani ilişkili değil direkt. Aslında Türk Polis Teşkilatı'nın işte 1845'te ilk halinde yayınlanıyor. Daha sonra farklı 1800'lerin sonunda 1900'lerin başında farklı farklı varyasyonları, yenilenmiş halleri de yayınlanıyor ama ilk temelde ilk haliyle 1845'te yayınlanıyor. Ve Türk Polis Teşkilatı'nın temelleri atılmış oluyor. 1845 İSG ile ilgili ilişkisi tartışılabilir, yok denilebilir. Bunları da böyle analizle bakın, diğer şıkları da analiz ettiğimiz takdirde soruyu bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Önemli, tamam. Bakın bir soru daha 2023 Mayıs'ta A sınıfı iş güvenliği uzmanı adayı arkadaşlara gelmiş. Dikkat, 1982 Anayasası'na göre tekrar dikkat, soru 1. Neydi? Bir gelenekti, ÖSYM İş Sağlığı Güvenliği geleneğiydi. Bütün gruplar için 5 grup. ABC, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, DSP. Bütün gruplar için geçerli. İlk soru, soru no 1 nereden? Büyük ihtimalle anayasadan ya da bir ihtimal temel hukuk normal idaresinden gelebiliyordu. Anayasadan bir tane mutlaka her gruba soru geliyordu. O da soru no 1 oluyordu. Olağanüstü hal. 1982 Anayasası'na göre olağanüstü hal ilanı kararı aşağıdakilerden hangisinin onayına sunulur diye. Olağanüstü hali ÖSYM sever değerli arkadaşlar. Olağanüstü halin kararı hangisinin onayına sunulur diyor. Bakın dikkat, soruda olağanüstü hali kim ilan eder demiyor. Olağanüstü hal ilanı kararını biri veriyor, birinin başka birinin bir kurumun da onayına sunuyor. Olağanüstü hali anayasamıza göre Cumhurbaşkanı ilan eder. Dikkat, hangi durumlarda? İşte savaş ya da savaşa benzer durumlar, seferberlik, ayaklanma gibi özel durumlarda dikkat, altını çiziyorum. 6 ayı geçmemek üzere Cumhurbaşkanı olağanüstü hal ilan eder. Fakat soruda diyor ki bu kararı Cumhurbaşkanı'nın verdiği bu kararı kimin onayına sunulur? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunar Cumhurbaşkanı, değil mi? Mecliste bunu görüşür, onaylar değerli arkadaşlar. Bakın önemli bir husus. Olağanüstü hal kararı verildiği gün resmi gazetede yayınlanıyor. Kararın verildiği gün ve aynı gün meclisin onayına sunuluyor. Tamam mı arkadaşlar? Meclis derhal toplanıyor ve bunu görüşüyor, karar veriyor. Cumhurbaşkanı'nın talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi her defasında 4 ayı geçmemek üzere bu süreyi uzatabiliyor. Şimdi 6 aya kadardı ya bu. Bunu her defasında meclis Cumhurbaşkanı'nın talebiyle toplanıp bunu 4 ayı geçmemek üzere tekrar tekrar uzatabiliyor.
Savaş hallerinde bu 4 aylık süre aranmıyor. Şimdi bakın ben bu soruda olağanüstü hali kim ilan eder? Cebime koydum. Olağanüstü hali ilan edip bu soruda sorulduğu gibi kimin onayına sunar? Meclis. Bunu da cebime koydum ama yetinmedim. 6 ay, 4 ay gibi süreleri de cebime koydum ki bu soru olağanüstü hal sorusu önümüzdeki sınavda 2023 Aralık'ta ya da 2024 Nisan Mayıs ya da 2024 Kasım Aralık sınavlarında karşıma çıkabilir değerli arkadaşlar. Olağanüstü hali önemli kılan bir husus daha var. Hadi onu da altını çizelim. Normlar hiyerarşisi dediğimiz temel hukukta değil mi? Yazılı mevzuat kaynaklarının bir hiyerarşisi vardı. En tepede anayasa vardı. Altında temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası anlaşmalar. Onun altında kanun ve diğer uluslararası anlaşmalar geliyordu. Onun altında Cumhurbaşkanlığı kararnameleri geliyordu. Fakat Cumhurbaşkanlığı kararnamesi normalde kanunların altındayken dikkat, olağanüstü hal döneminde çıkarılmış Cumhurbaşkanlığı kararnameleri bir adım yukarı çıkıyordu. Kanunlarla aynı güçte, kudrette oluyordu değil mi arkadaşlar? Olağanüstü hali durumunun da böyle bir özel durumda vardı değerli arkadaşlarım. Bakın bütün bunları cebimize koyacağız. Buradan soru gelirse kaçırmayacağız değerli arkadaşlar.